Herkese merhabalar. Öğrencilerimizden şöyle yorumlar geldi. Neden Zoru Bankası? Zoru Bankası'nı neden çözmeliyiz? Herkes Zoru Bankası'nın neden isminin Zoru olduğunu sordu. Bizler de sizlere Zoru Bankası'nın hikayesini anlatmak istedik. Zoru Bankası ne demek ve neden öğrenciler bu kitabı çok tercih ediyor? Arkadaşlar, Zoru Bankası zor soru bankası demek. Ama bu zorluk Milli Eğitim Bakanlığı müfredatına uygun. Yani okullarda, yazılılarınızda, sınavlarınızda, derslerinizde çıkabilecek bir zorluk. Asla sınavlarınızda çıkmayacak, okulda öğretmenlerinizin göstermeyeceği anlamsız, gereksiz bir zorluk değil. Dolayısıyla Zoru Bankası'nda biz öğrencilerimize keyifli, konuları yeni nesil sorularla öğreten, aynı zamanda öğretmenlerin de uzman bir şekilde, dikkatli bir şekilde sizlere tane tane her bir soruyu izah ettiği mükemmel kitaplar hazırladık. Bu kitaplarımızı ilk başta 8. sınıf öğrencilerimize hazırlamıştık. Onlar çok beğenince 7, 6, 5, 4 ve 3. sınıf öğrencilerimize kadar geldik. 3. sınıf öğrencilerimiz de zoru hemen yaparız, imkansız biraz zaman alır öğretmenim diyorlarsa mutlaka bu kitaptaki tüm derslerle alakalı soruları çözüp takıldıklarında da karekod okutarak soruların çözümünü uzman öğretmenlerinden dinlemeleri lazım. Türkçe, matematik, fen, hayat bilgisi ve İngilizce adına tüm dersler için hazırladığımız bu kitap gerçekten özel sorularla hazırlandı ve öğretmenlerimiz her bir soruyu hazırlarken öğrencilerimizin derslerindeki en yüksek başarıya ulaşmasını istedi. Hem hayat bilgisinde, hem fende, hem matematikte, hem Türkçe'de sorularımızı çözerken lütfen dikkatli bir şekilde çözün ve hata yaparsanız, ki hata yapılabilir, çok normal bir şey, mutlaka soruların çözümünü uzman öğretmenlerimizden dinleyin. Bu kitabımızı size en yakın Tonguç Kırtasiye'den ya da Tonguç Mağaza'dan alabilirsiniz. Şimdiden derslerinize başarılar diliyoruz arkadaşlar. Ödüllü soruya da yorumlarınızı bekliyoruz.